Dostlar tekrar hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Şimdi yayının başında kısa bir bilgilendirme yapayım. Akabinde analizimize geçelim. Analizimizi yapmadan önce birkaç tane bilgilendirme yapmak istiyorum ki süreç daha iyi anlaşılsın. Birincisi, bu yapacağım analizde sizin hisse alıp almamanız kesinlikle önemli değil. Burada yapacağınız şey de zaten hisse almaya çalışmak yerine süreci algılamak olmalı. Siz alsanız da almasanız da benim için değişen bir şey yok. Ben şahsen daha önce sizlere stratejimi anlatmıştım. Ben trade etmeye devam ederim. Ve eğer hisse benim takip edeceğim derinliğe sahip bir hisse değilse potansiyeli fark etmeksizin o hisseyi listeme eklemem. Şimdi diğer konulara da geçecek olursak, birincisi benim yapmış olduğum bu yayını beğenmeyi kendine zul görenler, yani beğenmeye üşenenler lütfen bu yayını izlemesinler. Bu yayından elde edecekleri bilgi de bu yayına hani binaen elde edecekleri kar da kesinlikle hani sonuçta bir emek veriyoruz. Benim tarafımdan helal değildir. Çünkü teşekkür etmeyi bilmeyenin de bana göre bir şey hak ettiğini düşünmüyorum. Bu karşılıklı süreçtir. Burada benim hani bu yayını yaparken herhangi bir kazanç beklentim yok. Tamamıyla insanlara faydalı olabilmesi adına bu yayını yapıyorum. Bu yayından da teşekkür etmeyi huy edinebilmiş insanlara faydalı olmayı daha çok tercih edeceğimi belirtmek isterim. Şimdi kaydımıza geçelim. Hisseyle alakalı ilk başta bir saniye. Okey. Şurayı bir kapatalım. Şeyi göstereceğim şimdi size. Grafiğini açacağım. Okey. Geldik buraya. L. Şimdi gelelim sürecin analizine. Şimdi analizi yaparken ilk başta şurada gelen alarmı sizlere aktarmak istiyorum. Bu alarma binaen ben hani grafiğe baktım. Grafiğe baktığımda Bir yükseliş formasyonu oluştuğunu gördüm. Hissenin background'u ile alakalı ben finansal kısmını şahsen bilmiyorum. Onu da söylemekte fayda var. Sizin hakkınıza girmek istemem. Hissenin sadece grafik analizine dair bir anlatım olacak bu. Hisselerin karakteristik özelliklerini, finansal olarak hangi hisse sorusu almıyorum Faysal Bey. Karakteristik özelliklerine dair hangi özelliklere sahip olmaları gerektiğini daha önce anlatmıştım. Jantsa hissesi normalde sığ diye tabir edilebilecek hisselerden bir tanesiydi. Ama bu hissede bir farklılık oluşmuş grafiğine baktığımda. Bu farklılık nedir? Bir bölünme gerçekleşmiş. Bu bölünmeye istinaden hissenin derinliği gayet iyi bir noktaya ulaşmış. Yani lot sayısı artmış. Grafiğine baktığımız zaman da uzun soluklu bir düşüş sonrası 2024'ün neredeyse başında sayılabilecek bir düşüş sonrası 18.70'e kadar gerçekleşen düşüş, burada oluşan düşüş formasyonu sonrası ciddi bir düşüş gerçekleşmiş. %50'nin üstünde bir düşüş gerçekleşmiş. Bu düşüşle beraber hisse gayet güzel bir potansiyel oluşturmuş. Grafik olarak güzel bir potansiyel oluşturmuş. Şu an grafiğe baktığımız zaman da sabahki oluşan şeyi aktarmak istiyorum. Başlangıç noktasından itibaren güzel bir yükseliş oluşmuş. %50'nin üzerinde bir yükseliş oluşmuş. Bu %50'nin üstündeki yükselişle beraber oluşan düşüş formasyonu 30 liradan 24 lira bandına kadar bir geri çekilmeye sebebiyet vermiş. Şu an için grafiğe baktığımız zaman kısa ölçekte de güzel bir yükseliş formasyonu söz konusu. Büyük ölçek hedeflerine baktığımız zaman da 24.40, 24.30, 24.40 bandı. Birinci hedef 44.34 hedefi diyorum. Yanlış telaffuz ettim, hakkınızı helal edin. 65.80'de ikinci hedef. Kısa ölçeklere baktığımız zaman da burada düşüş formasyonu sonrası oluşan güzel bir yükseliş formasyonu söz konusu. Grafiğe baktığınızda birinci önceliğiniz ben alacağım, para kazanacağım şeklinde bir süreçten ziyade maksimum verimlilikte nasıl para kazanacağım, bu süreci planlamanız olmalı. Hiçbir hisse sürekli taşınmaya uygun değildir. Bu hani Jantsa özelinde değil, gidip Garanti Bankası'nı da sürekli taşırsanız, işte ne bileyim Türk Hava Yolları'nı da sürekli taşırsanız para kazanamazsınız. Açık ve net söylüyorum. Hatta ve hatta Türkiye'nin en iyi hisselerinden olan Aselsan'ı bile veya işte ne bileyim Vestel'i bile Vestel'in sürecini hatırlıyorsunuzdur. Düşüş paylaştıktan sonra gerçekleşen geri çekilme birçok kişi tarafından imkansız bir geri çekilmeydi. Onun da videosu YouTube'da mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Yani her hisse satılması gereken yerde satılmalı. Her hisse alınması gereken yerde doğru noktadan pozisyon alınıp takip edilmeli. Ancak o zaman sizin için bir kazançtan söz edebilirsiniz. Ancak o zaman bir kazancı hedefleyebilirsiniz. Yoksa öbür türlü sürekli almak da bir başarı değil. Sürekli satmak da bir şey değil. İki tane beğeni var. Ya benim anlamadığım şey, Mehmet Bey yazmış, iki tane beğeni var. Benim anlamadığım şey, insanları dolandıran, hırsızlık yapan, yani insanları manipüle edip hisseleri hak etmediği fiyata taşıyanlar hırsızlık yapıyor. Bunun ikinci bir şey yok veya insanları dolandırıyor. Bu da hırsızlığın bir farklı türü. O insanların ardında çok ciddi bir kitle oluşmuş. Çünkü hep beraber bir dolandırma harekatının içerisindeler. Onlardaki özveriyi şahsen ben bu işi doğru yapan, hani ben bu işi doğru yapmaya çalışan kişilerden biriyim. Bu kadar başarılı bir şekilde paylaşım yapan ikinci bir kimseyi bilmiyorum Türkiye'de. İnsanları da göremiyorum. Bu bilmiyorum. Hani insan yoldaşlık yaptığı kişiye mi şey yapar? Hani yardımcı olur, onu bilemeyeceğim işte. Ya biz beğeni yapmayanlarla aynı yolu paylaşmıyoruz düşünce olarak. Aynı stratejiyi paylaşmıyoruz. Ya da onların paylaştığı şey bambaşka bir şey. Başkalarıyla paylaşıyorlar. O yüzden dediğim gibi ben ona çok girmeyeceğim ama buradaki yayının amacı insanlara fayda sağlamak. Ne demiş? 70. O güldüğünü oku. Yok. Ya şöyle ben okuyayım da yanlış anlaşılır. Aslında doğru anlaşılacak bir cümle de. Ahmet Bey, hisse sorusu almıyorum. Bak şu hisse sorusu şeyinizi bırakın. Bağımlılığınızı bırakın. Ben size sorayım. Tuğçeli'yi neden aldınız mesela? Amacınız neydi? Hadi ben size sorayım. Bazen kızınca da kızdı oluyor. Bak bir hisseyi alıyorsun, tamam. Ne yapacağını planlamadan mı aldın?
Aldıktan sonra ne olacağını hesaplayamadıysan bunun yatırımla bir alakası yok. Yatırım yapmış olmuyorsunuz siz. Ve ben asla ama asla bu stratejiyi takip eden insanları anlamayacağım. Bak, anlamaya çalışacağım falan demiyorum. Anlamayacağım diyorum. İsteyerek anlamayacağım. Çünkü bir insanın sonucunu hesaplayamadığı bir şeye tam planladıysanız o şekilde devam edin yani. Aleykümselam. Planlayamadığı bir şeye yatırım yapması, hani orada bir şey yok yani, nasıl diyeyim ben size? Orada planlanmış bir şey yok. Orada siz kendi paranızla kumar oynuyorsunuz. Kimse de kalkıp ama şu şöyleydi efendim, borsa böyleydi efendim, borsadan biz para kazanamıyoruz da demesin. Her işin kuralı olduğu gibi borsanın da kuralı var. Hesaplayacaksın. Doğru yerden alacaksın, doğru yerden satacaksın. Bu kadar. Bak, bir geçmişe dönüp bakın. Sizlerden gelen sorulara yaptığım analizleri katmıyorum. Kendi analiz ettiğim hisselerden bugüne kadar, takip ettiğim hisselerden bugüne kadar daha hedefine gelmeyen hiçbir hissem yok. Bak, hiç, istisnasız yok. Bunu kaç kişi cümleye dökebilir Türkiye'de? Ben planlayamadığım bir sürece yatırım yapmam. Siz de yapmayın. Yatırım yapıyorsanız da kimsenin sizin yaptığınız yatırımla ilgili ne düşündüğüne takılmayın. Eğer bir şey inandıysanız devam edin. Bir şey planladıysanız devam edin. Planlamadıysanız, hesaplayamadıysanız orada da dönüp neden yapamadığınızı düşünün derim ben size. Bir dost tavsiyesi olarak. <laughs> İlk 50'den olsun süper olur hocam. İlk 50 hangisi? Anlamadım. MTZL. Yazdığınız yorumu anlamadım.
Mesela hisse takip ederken siz kalkıp işte kim ne yapmış, kim ne etmiş diye sosyal medyaya giriyorsunuz ya. Benim yaptığım tek şey, tamam, pozisyon yerim burası, birinci hedef burası, ikinci hedef burası. Bu kadar. Üzerine hiçbir şey eklemiyorum. Kafa rahatlığı buradan geliyor. Ama siz kalkıp hesaplamaları, matematiği değil de hüsnatları baz alırsanız, ben karşılaştığım şeylerle alakalı şöyle söyleyeyim. Gerçekten sosyal medyada böyle iyiymiş gibi geçinen insanların birçoğunun yaptığı şey mide bulandırıcı. Bak, mide bulandırıcı. Geçen gün bana bir tane, eyvallah teşekkürler. Geçen gün bir tane adam mesaj atmış bana. Bir grubun içerisinde. Bunların yaptığı şey, beraber bir varant alıyorlar. Varantı insanlara pazarlıyorlar. Hem varantı pazarladıkları insanlardan para alıyorlar, hem kendi aldıkları varantı insanlara pazarlıyorlar. Ve bana söylediği şey şu. Ya biz grup yöneticileriyiz. Arkadaşlarım çok güzel para kazanıyor, ben para kazanamadım. Acaba bunun başka stratejisi var mıdır diyor. Ben dedim siz bana bu soruyu sormadınız. Ben hiç bu yazdığınız mesajı okumadım dedim yani. Evet. Son olarak hisseyle alakalı tekrar süreci aktarayım. Sonrasında yayını sonlandıracağım. Jansa hissesiyle alakalı ben yani bireysel olarak bir takip içerisinde değilim. Bugün şöyle grafiği göstereyim. Sizlere yazmış olduğum tweet'e istinaden bakarsanız 1,5-2 saat önce oluşan bir grafik söz konusuydu. Bu grafikte alarm çaldı. Ben alarma istinaden baktım. Hissenin şöyle grafiği hoşuma gitti ve grafiğinden dolayı Şekerbank hedefinize geldi. Ara hedef değil mi? O geldi. Zirveye neyse. <laughs> Onu şey yapacağız, konuşacağız. Zirve gelsin de ondan sonra konuşuruz. Yukarıdaki Grafiğe baktığım zaman hisse 47 lira bandından ciddi bir şekilde 18.80'lere kadar bir geri çekilme yapmış. Oluşan düşüş formasyonu sonrası büyük ölçekte. Buradan oluşan yükselişle beraber %50'nin üzerinde bir getiri sağlamış. Hatta bir miktar daha yukarı gitse neredeyse %100'e yakın olacakmış. %70-75 arası bir yükseliş kat etmiş. Bu yükselişle beraber oluşan düşüş formasyonunda geri çekilmesi 31 lira bandından 24 lira bandına kadar gerçekleşmiş. Bundan sonra da oluşan bir yükseliş formasyonu zaten alarm sabah çaldı mevcut. Hem kısa vadeli grafikte hem orta ölçekli grafikte güzel bir yükseliş potansiyeli söz konusu. Baktığımız zaman 24 lira bandından oluşan yükselişin hani ara hedefleri olsa da 30-36 şeklinde, büyük ölçek hedefler 44, 34, 65, 80 şeklinde geçerliliğini koruyor. Buradaki dikkat edilmesi gereken şey, tekrar söyleyeyim. Getiri potansiyeli hisse başına neredeyse 40 lira. Yani ana para dışında ana paranın iki katından fazla. %300'e yakın bir yükselişten bahsediyoruz. 3 katlık bu yükselişin ana parasını çıkardığınızda 1'e 2 civarında bir, yani ana para dışında ana paranızın iki katı kadar bir getiri potansiyeli hissede söz konusu. Burada yine olması gerektiği gibi trade sürecini doğru bir şekilde planlayıp trade ederek süreci yönetmenizde fayda olacaktır. Hissenin geçmişteki kademe derinliği çok düşüktü. Son yaşadığı 2024'te yaşadığı bölünmeyle beraber kademe derinliği gözle görülür bir şekilde iyi bir noktaya gelmiş. Grafik nezdinde de baktığımız zaman şu an için çok esnemelere maruz kalabilecek bir düzeyde olmadığını görebiliriz. Yine tekrar etmekte fayda var. Süreci doğru planlamanızda fayda var. Ana hedefiniz buradaki kar potansiyelini doğru şekilde planlayarak yani takip etmektir. Birçok kişi şöyle yapacaktır diye düşünüyorum. Hisseleri alırken de şöyle yapıyorlar. Alıp beklemeyi tercih ediyorlar. Ben şahsen trade ederek buradaki kar oranının 2 katlık bir getiri iken minimum 6-7 katın üzerine çıkabileceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Buradaki trade'i ihmal etmemenizde fayda olacaktır. Yakın bir örnek. Mesela siz kalkıp buradan 18-19 bandı aldığınızda hissenizde neredeyse %60'a yakın bir getiri elde etmiş oluyordunuz. Bu getiriyle beraber satıp aşağıdan yerine koyduğunuzda hisse sayınızı %30'un üstünde bir artışla yerine koyma fırsatı elde ediyordunuz. Bu süreci bakın sadece bir satış ve alışla beraber ara küçük ölçekleri saymıyorum. Siz hisse miktarınızı %30 yani 10.000 lota 3000 lot arttırma fırsatı elde ediyordunuz. Bunu 3 kere tekrar ettiğinizde yukarı gittiğinizde 10.000 lot değil 19.000 lotla yani potansiyel olarak 2 katlık karı 3,5-4 kata kadar arttırabilme fırsatınız oluyordu. Bunu 10 kere tekrar edin. Zaten çok çok üst düzeyde bir kar potansiyeline ulaşmış olacaktınız. Tıpkı geçtiğimiz günlerde hedefine geldiğini söylediğim Akbank'ta olduğu gibi. Akbank %47 civarında bir artış kat etmişken biz yapmış olduğumuz trade'lerle %87, %80 civarında, 87-88 civarında bir getiri elde ettik. Merak edenler de o analizi izleyebilirler. Hisseyle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Bu anlattıklarım sadece Jansa hissesi için değil, her hisse için doğru alım, doğru yönetimle takip etmenin önemini anlamanız için yapılan bir yayındır. Yoksa Cansa'yı alsanız da almasanız da açık konuşmak gerekirse ben sizin alıp almanıza dair bir süreç takip etmeyeceğim. Bilginiz olsun. Sevgiler, yorumlarınızı bekliyorum.